Hani internette hiç bitmeyen, tarafların bir türlü uzlaşamadığı o büyük savaşlar vardır ya. İşte bugün onlardan birine, belki de en hararetlisine dalıyoruz. Herkesin kendi tarafını tutkuyla savunduğu o ebedi soru. Yaz mı, kış mı? Peki ya siz? Sizin kalbiniz hangisinden yana atıyor? Güneşin o enerjisi mi, yoksa karın o büyüleyici sessizliği mi? Gelin bu savaşın cephelerine ve argümanların ardındaki o ilginç gerçeklere birlikte bir bakalım. Gelin tartışmaya biraz ilginç bir yerden başlayalım. Düşünsenize mevsimlerin bir kişiliği olsaydı neye benzerlerdi? Bir yoruma göre yaz, hani o cıvıl cıvıl yerinde duramayan, sosyal ama bir noktadan sonra enerjisiyle insanı biraz bunaltan genç bir kız gibi. Kış ise daha melankolik, düşünceli, kendi halinde olgun bir kadın. Sadece bu benzetme bile aslında tartışmanın ne kadar duygusal bir yerden başladığını bize gösteriyor. Şimdi bu felsefi tanımlamaları bir kenara bırakalım ve tartışmanın daha elle tutulur, yani günlük hayattaki cephelerine inelim. Çünkü asıl kavga işte tam da burada kopuyor. Her şey daha sabah ne giyeceğimiz sorusuyla başlıyor, değil mi? Yaz tarafı çok net. Şort, tişört, terlik. Bitti. Tam bir özgürlük. Ama kış, kış tam bir lojistik operasyon. Kullanıcıların da dediği gibi o lahana gibi kat kat giyinme hali başlı başına bir mesai. E bu durum tabii ki sosyal hayatımızı da birebir etkiliyor. Yazın standart sorusu bu akşam ne yapıyoruz iken kışın o cümle daha çok bir iç sese, bir isteğe dönüşüyor. Akşam olsa da eve gitsek. Biri sizi dışarı çağırıyor, diğeri içeri. Tartışma sadece ne giydiğimizle ya da nereye gittiğimizle de sınırlı değil. İşin içine tatlar giriyor, kokular giriyor. Her mevsimin kendine has bir imzası var. Yaz demek, o sulu karpuzun ferahlığı, kaldırımda içilen buz gibi bir biranın keyfi demek. Kış ise portakalın kokusu, battaniyenin altında içilen o sıcacık kahvenin huzuru. Ama en ilginç kısım ne biliyor musunuz? Enerji seviyelerimiz. Yazcılar bile kışın daha dinç hissettiklerini söylerken, kış severler yazın getirdiği o uyuşukluktan, o bitkinlikten şikayetçi. Tam bir paradoks. Ama durun, tartışma burada bitmiyor. Şimdi çok daha derin ve belki de en can alıcı katmana iniyoruz. Ya size desem ki sevdiğiniz mevsim aslında ekonomik durumunuzla ilgili bir lüks olabilir mi? Kış denince çoğumuzun gözünün önüne o bildik, o romantik sahne geliyor değil mi? Battaniyenin altına girmişsin, elinde sıcak bir içecek, film izliyorsun. Sıcak, korunaklı, huzurlu bir ortam. Fakat aynı kış bir başkası için bambaşka bir anlama geliyor. Ve bir kullanıcının şu tek cümlesi bütün o romantik hayalleri bir anda yerle bir ediyor. Evet, sıcak bir evin konforuna sahip değilseniz, kış romantizmden çok bir hayatta kalma mücadelesine dönüşüyor. Bu sadece bir his değil, rakamlar da bunu söylüyor. Kış demek, kabaran doğalgaz faturaları, kış sebze meyvesinin pahalılığı ve mont, bot gibi kaçınılmaz masraflar demek. Kısacası, kışın cüzdanımızdaki yükü yaza göre çok daha ağır.
Ve işte, belki de bütün bu tartışmayı özetleyen o can alıcı yorum geliyor. Bu sözler, mevsim tercihinin aslında nasıl bir sınıf meselesi olabileceğini çok net bir şekilde yüzümüze vuruyor. Bu da tartışmanın aslında ne kadar derin olduğunu bize bir kez daha gösteriyor. Peki, işin ekonomik boyutunu bir kenara bırakırsak, bu tercihlerimizin arkasında yatan psikolojik nedenler ne olabilir? Gelin şimdi de biraz zihnimizin içindeki savaşa bakalım. Kullanıcı yorumlarında sıkça karşılaştığımız, aslında hepimize çok tanıdık gelen bir durum var. Buna döngüsel özlem diyebiliriz sanırım. Hani yazın o bunaltıcı sıcağında, ah şimdi kış olsa da kar yağsa deriz ya. Sonra kış gelir, soğuktan donarken bu sefer de yaz gelsin artık diye sızlanırız. İnsan hafızası ilginç, mevsimlerin kötü yanlarını ne çabuk unutuyoruz. Bu döngüsel durumu, bu gelgiti belki de en iyi özetleyen kişi Herman Melville. Onun bu harika sözü bize şunu hatırlatıyor. Belki de birini sevmemiz için diğerinin varlığına ihtiyacımız var. Çünkü her şeyin değeri zıttıyla ortaya çıkıyor. Peki bütün bunlar ışığında sizin mevsim kişiliğiniz hangisine daha yakın? Yorumlara baktığımızda yaz sevenlerin genellikle güneşi, sosyalliği, aktiviteyi arayan daha dışa dönük kişilikler olduğunu görüyoruz. Kış sevenler ise daha çok evde, kendiyle kalmayı seven, yaratıcılığını ve huzurunu o dinginlikte bulan içe dönük karakterler olarak karşımıza çıkıyor. Peki, geldik sona. Tüm bu argümanlar, tüm bu savaş, kazanan kim oldu? Yaz mı, kış mı? Ama durun, cevap hiç beklediğiniz gibi olmayabilir. Çünkü hikayede bir sürpriz var. Çünkü onca kavgaya, onca hararetli yaz mı kış mı tartışmasına rağmen ortaya çıkan sonuç çok şaşırtıcı. Aslında insanların büyük bir çoğunluğu ne tam yazcı ne de tam kışçı. Tartışmalara biraz daha yakından bakınca görüyorsunuz ki asıl şampiyonlar o ılıman havalarıyla ilkbahar ve sonbahar. Ama bu hikayeyi sadece günümüze ait anlık bir internet geyiği sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz. Bu sohbet aslında sandığımızdan çok daha eski. Düşünün ki bu tartışma neredeyse bin yıl öncesine dayanıyor. on birinci yüzyılda bir Türk şair dizelerinde mevsimleri birbiriyle yarıştırıyor. Yüzyıllar sonra on dokuzuncu yüzyılda Melville aynı konuyu felsefi bir boyuta taşıyor. Ve bugün bizler bu bin yıllık meşaleyi internette devralmış durumdayız. Bakın o bin yıl önceki şiirde kış kendi davasını nasıl savunuyor? İnsanlar ve atlar benimle güçlenir ve sertleşir, hastalıklar da benim zamanımda azalır diyor. Yazın cevabı da o zamandan bugüne hiç değişmemiş aslında. Yine aynı yerden, o sosyoekonomik damardan vuruyor. Fakir fukara senin soğuğundan büzülür, benimle kuşlar öter, hayvanların erkek ve dişisi buluşur. Bin yıl geçmiş, teknoloji değişmiş, dünya değişmiş ama argümanlar neredeyse aynı. Ve savaş hala tüm şiddetiyle devam ediyor. Peki bu bin yıllık tartışmada sizin için kazanan hangi mevsim? Bu sorunun cevabı belki de kendimiz hakkında sandığımızdan çok daha fazlasını anlatıyordur.